Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldı dedi. 100 ton çiftçilerden çıkmadığını söylüyorsunuz, alınmadığını söylüyorsunuz. Peki Ekrem İmamoğlu bu 100 ton limonu nereden aldı acaba? Ee, bu konuda Mahmut Bey şunu kesinlikle söyleyen olmadı. Mahmut Bey de mi abi? Evet. Tamam. tamam. tamam mı? Bunu da diyeceksin, yandaş stokçularından aldı. Evet. evet. Tamam mı? Veya tekrardan vurgu yapalım, tekrar yine. Tamam mı? Yandaş vurgusu yapalım mı ya? Yandaş... Kimden aldığını bilmiyoruz. Üreticiden abi. almadığı kesin yok, diyelim. Yok, yandaş, yandaş bir hmm. stokçusu var. Ondan aldık. Hmm. Ters üst tabağı da. Tamam mı? Firmanın ismini söylemeye gerek yok. Stokçu diye vurguladık. Öbür stoktaki limonlara zarar vermeyelim. Abi, yandaş stokçu diyeceğiz. He, yandaş. Anladım. Anladın, Anladın. mı? Bu şekilde diyeceğim. <Gülüyor> <Gülüyor> tamam Evet, şimdi tekrardan şey fazla uzatmayacağız bunu, kısaltacağız. Tamam mı? <laughs> İşte 100 ton limon aldığını söylüyor. Çiftçilerden aldığını söylüyor. Bizden herhangi bir limon talebi olmadı. Zaten limon dallığa bitti şu anda. Ee, Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldığını dün beyan etti. Yalnız bu 100 ton limon yandaş stokçularından aldı. Tamam? Evet. Dur. Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldığı söyleniyor. Evet. Ee, tekrar söylüyorum. Erdemli'deki e, üreticiden almadığı kesin. Bir kişiden dahi almadı. Duyduğumuz, aldığımız, e, akşam kulağımıza gelen bunu bir araştırdığımızda haberlere göre de Tarsus'tan e, kendi partisine yakın, yandaş bir e, bu olayın ticaretini yapan bir stokçu arkadaşlardan aldığı noktasında duyumlarımız var. E, üreticiden alacaksa burada e, Erdemli'de 3 ton, 5 ton, 10 ton depolayan arkadaşlar var. E, onlardan bölüştürerek almış olsaydı gerçek amaç hasıl olmuş olurdu. Bu konuda amacın üreticinin ürünü değerlendirmek değil de şov yapmak olduğunu da anlayabiliriz. Harika.